Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte yumurta açacağız. Dün de Lucy ile birlikte yumurta açmıştık. Şimdi de biz tek açıyoruz. Ama kamerayı tutamıyorum. Evet. Yani orayı sansürledim. Şimdi ben böyle dursun. Şuralarda sansürle. Gelemez.
Aa, evet arkadaşlar, ben de açıyorum.
Şimdi açıyoruz. Açayım mı? Ben erkek al. Şaka. Ben kız aldım.
Duru duru.
Dürürürü. Oh!
Açamıyorum.
Aa, açılıyor.
E, dolandı. Şaka şaka, biz açamıyoruz. Niye böyle?
Ay. Evet. Burada mı acaba?
Hayır, orası şey.
Ya köpek çıktı. Bizim köpeğimizden. Bu vardı bizde. Aa bir dakika. Bu bizim kaybolmuş. Bu, bu köpek bizde vardı. Ama kaybolmuştu.
Açsana.
Çok güzel yaptın.
Vurdun arkadaşlar.
Ölmüşsün.
Vurun bana, vurun.
Açtım al. Şurasını açacağım.
Şurası değil mi? Ya ver.
Aynısı çıktı.
Ya ver.
Ya biz abi dolandırıldık. yirmi lira buna verilmez ya. Hep aynı şeyler çıktı.
Ya hayır ya. Yok ya, bu bizde yok.
Biz bir gün bunları tamamlayacağız dedik. Şunları.
Evet.
Şöyle şunlar falan hepsi varmış lan bizde.
Tamam mı?
Oha. Hepsi varmış.
Va ver ve
Hiç şu yok. Şu yok. Bunu da ben bunu tekrardan alacağım. Bunu da çıkarmaya çalışacağım.
ver ne?
Arkadaşlar yüzüm gözükmüyor. Aha bakın gözükmüyor. Neden? Çünkü sansürledim.
Şu bizde yok.
Göremezsiniz.
Şu bizde yok.
Yine aynı ya, aynı tat, Allah kahretmesin ya. Yine vanilya var. Hiç sevmiyorum dedim. Ya ben şimdi de vanilyayı çok koymuşlar. Şuna bakar mısınız? Sarma yiyeceğim bir de.
<laughs>
Daha ben niye açtım? Arkadaşlar böyle mesela acıktırdıysam özür dilerim.
Reklam değil.
Buradan değil. Ya bu hemen bitti ya.
Ben dedim.
Bu ne ya? İki dakikalık bir şey.
Açılmıyor.
Dün de Lucy ile birlikte açtık.
Oley!
Ama onlar ya şey kayboldu.
Açılmıyor.
Ha burada. Şimdi ben bunu takıyorum ve size göstereceğim. Bunun bir de sadece kafası vardı. Ama bakın böyle.
Niye de biraz koyuyor?
Yani böyle. Anladınız mı?
<laughs>
Çok
Oh my God! Wow!
güzel.
Evet öyle.
Böyle yani. Anladınız mı? Yani böyle bir dünyada böyle tatlı bir köpek olmaz. Yok yani.
Olur işte o.
Evet arkadaşlar. E, şu yukarıdaki şeyleri de sansürledik. Hiç boşa bakmaya çalışmayın.
Aç.
Yani bu kadar. Sen bunu nasıl açamıyorsun ya?
Dur lan.
Ta te, kamera yere düşecekmiş gibi hissediyorum.
<laughs> Allah.
Bu ne oğlum?
Ver ya ver. Ya ver.
Kız matmazel, çantası Chanel. Çıkarıyor beni aga dinden imandan. Hilton Otel, birçok model, oda servisi.
Lan ya ver.
Hmm. Bu bir kare.
<laughs>
Bunu böyle çıkartıyoruz.
Dur lan, gemi mi lan bu?
Çıkarttık.
Ya ver ben takacağım.
Şimdi böyle koyuyoruz. Ya bir dakika dur Mustafa ya.
Ya dur lan.
Ya ne ya, görmüyorum, anlamadım. Yüzüm gözüktü.
Yemin et.
Evet. Ama bu bakmayı çalışmayın aşkı kuşkular.
Benim yüzüm gözükmedi. Evet.
Aa, kendi oyuncağını kendin yapmaya çalış. Benimki çok güzel ve çok sevdim. Benim bu köpeği. Arkadaşlar dört dakikalık bir video oldu. Bence çok az. Ama yapacak bir şey yok. Bunu editlemesi daha zor olacak. Şu videoları editlemeyi seviyorum evet ama yani ben bu kadarını editlemek istemiyorum. Yani bu kadar böyle bir şey. Yani iki saat bunu editleyeceğim. Ama yani yemeğimi yemeyeceğim yani. Vanilya çıktı ya. Alın ya. Şuna bakar mısınız? İçi hiç çikolata yok ki bunda. Ya, ya biz kazandık. Bunda zaten bize vardı. Ve öbürü de hiçbir şey.
Bu bize yok. Bizde yok.
O vardı.
Yoktu.
Sen bilmiyorsun. Benim oyuncaklarım olduğu için sen bilmiyorsun. Sen benim, be, benim bana karış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <gasps> Beğenip abone olmayı unutmayın. Yoksa birlikte sizin evinizi basarız. Her neyse arkadaşlar, evimin yani turunu yaptım. Bu kadar.
<laughs> Evine de.
Herkesi seviyoruz.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Been on, bitch, you been con. Bentley tints on, Fendi prints on.